Şimdi efendim aboneliğinizi kapattınız, depozitonuzu almak istiyorsunuz, doğru mudur? WhatsApp hattımızdır efendim. Buraya yazılı şekilde iletebilirsiniz.
Evet, Beşevler'de değil mi?
Abone numaranızı biliyor musunuz efendim?
İletişim merkezi nasıl yardımcı
İsim neydi sizin?
Kaç gündür su kesintisi yaşıyorsunuz?
Su kaybımız nasıl efendim? Aşırı su akıyor mu?
Hı hı. Dönüşümlü de alamıyorsunuz. Doğru mu anladım?
Rica ederim. Hoşçakalın. İyi günler diliyorum.
İletişim Merkezi ben Nuriye.
Tamam, ben kaydınızı açtım.
Buyurun efendim.
Yönlendiriyorum. Başvurulu yetkili birime yönlendirildi. Kayıt numaranız telefonunuza gelmiştir. Tamam, belirttim apartman adını, Şef Apartmanı.
Nedir efendim sorun?
01. Hayrettin Gümüş. Alıyorum kaydı efendim. Tapurali Mahallesi hangi ilçemize ait? Erdemli.
Ahmet Ali Bey değil mi? Adres alayım. Hangi ilçe?
Çağrı Merkezi, MESKİ dahil olmak üzere belediyemizin tüm üniteleri tek bir çatı altında ünite oluşturduk. Sayın Vahap Seçer Başkanımızın talimatıyla. Daha doğru, daha süratli vatandaşın yanında olabilmek adına sunum için ilerliyorken kafanıza takılan bir şey olursa arkadaşlarımıza sorun. Burada cevabını da verecekler.
Belediyemize günlük ortalama 3000 çağrı gelmekte. Eski sistemimizde, eski çağrı merkezi sistemimizde yaklaşık %62'si çağrı merkezine ulaşamıyordu aranan vatandaşların. Kayıt altına alınmıyordu bu çağrılar ve ilk 60 saniyede arayan 100 kişiden 3'ü bağlanabiliyordu sadece. Teksin üzerinden çağrı alma sürecimizden itibaren, yani 16 Temmuz'dan bu yana geçebiliriz. Ortalama 60 bin vatandaşımız belediyeyi aramış oldu ve %76.66'sı çağrı merkezimize görüşme sağlayabilmiştir. Bu oranı tabii ki arttırmak bizim çalışmalarımız sonucunda olacak. Daha fazla personel, daha fazla hızlılık, sizlerin hızlılığı, bizlerin hızlılığı, bu oran daha fazla da artacaktır. Örneğin araçlarla, toplu taşıma araçlarımızla ilgili geldi. Size detaylı, tatminkar bir cevap yazdılar. Görsel de eklenen, görsellerin eklendiği başvuruların onaylandığını gördük. Bunlar hep hem personel açısından çok olumsuz bir durum. Yani bunlar çünkü direkt dikkat çekecek.
Ve tabii ki de daire başkanlıklarımızın hani performansını da çalışma şeklinde etkileyebilecek durumlar. Varsa, olası bir durumsa, görsel eklenmesi gerekiyorsa görselle desteklenerek sizlere ulaşmasını sağlatabilirsiniz. Aşağıda görüyorsunuz mesela vatandaş o mavi ünlem yerden diyor geri açabilirsiniz diyor. Eğer sonuçlanmadığını düşünüyorsanız geri açabilirsiniz diyor. Bizim çağrı merkezimize düşen olay ya olumlu sonuçlanacak ya olumsuz sonuçlanacak. Eğer geri iade etmediysek. Teksin çağrı merkezi olacak artık bundan sonraki çağrı merkezimiz. Vatandaşımız başvuru yaptığı zaman başvurumuzun çağrı operatörü tarafından kaydı alındıktan sonra vatandaşımız da direkt zaten kaydını görüntüleyebileceği bir SMS linki gidecek en başta. Daha sonra bizim iletişim merkezimizdeki çözüm arkadaşlarımız bu aktarmaları ilgili daire başkanlıklarına yapacak. İlgili daire başkanlıkları en alt birimden en üst hiyerarşik sırayı izleyerek bu sorunları kısa vadede çözümleyecek. En üst amirden de onay çıktıktan sonra bizim çağrı merkezi onaycı arkadaşlarımız sorunu sonuçlandıracak. Ve vatandaşa da şikayetinin sonuçlandırdığına dair mutlaka bilgilendirme SMS'imiz gidecek. Vatandaş buradan hangi adımlarla sorunu çözümlenmiş, isteği sonuçlanmış görecek. İstediği şekilde değilse ya da bahsedilen gibi değilse, istediğini tam olarak karşılamıyorsa ya da herhangi bir sebeple bu başvuruyu tekrardan geri açabilecek. Geri açtığı takdirde bizler yetkililer olarak bunu tekrar göreceğiz. Tekrar gereğini yapmak üzerine aynı adımları tekrar edeceğiz. Yine ilgili daire başkanlığına aktaracağız. Eksikler çözümlenecek. Yani vatandaş kendi başvurusunu an be an takip edebilecek bu yöntemle.